Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz. Video haberlerimizi beğendiyseniz beğeni göndermeyi unutmayın.
Azınlık cemaati temsilcileriyle bir araya geldiniz iftarda. Amerika'nın Ermeni soykırımını, sözde Ermeni soykırımını kabul etmesinden sonra ne gibi mesajlar verildi bu iftar yemeğinde? Neler konuşuldu?
Değerli arkadaşlar, ülkemizdeki tüm azınlık grupları, dini cemaatler, onların liderleriyle bir araya gelerek yaptığımız iftarda özellikle Türkiye'deki herhangi bir sıkıntıları var mı, yok mu, bunları kendilerinden dinleme fırsatını buldum. Ve kendilerinin memnuniyetini duymuş olmak tabii ki beni de ayrıca memnun etti. Tabii birçoğuna elimizden geldiğince her türlü desteği verdik, veriyoruz. Bundan sonra da vereceğiz. Ki bunlardan bir tanesi biliyorsunuz Demir Kilise'yi onlarla beraber Balat'ta açtık. Şimdi de Bakırköy'de biliyorsunuz Süryani cemaatine ait orada temelini attığımız kilise var. İnşallah bir yıl içinde orası da bitecek. Oranın da açılışını yapacağız. Ve bu süreç içerisinde bu tür dini cemaatlerin, azınlıkların nerede herhangi bir ihtiyacı varsa bu konularda yardımcı olabileceğimizi kendilerine tekrar taahhüt ettik.
Efendim, geliştirilen aşıların insanın ortak malı olacak şekilde kullanıma sunulmalıdır demiştiniz. Üretilen aşıların formülleri sizce paylaşılması gerekir mi? Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani ilim tüm insanlığın arkadaşlar ortak malıdır. İlimde kıskançlık olmaz. Ve bu konuda da hele hele insanlığın sağlığıyla alakalı böyle bir konuda yani bunu biz öğrettik, dolayısıyla kimseye vermeyiz gibi bir mantık, bir anlayış yanlış bir yaklaşımdır. Onun için de biz nasıl ki Çin aşısıyla sürece başladık, bunun dışında Almanların ürettiği ki bir Türk olan Uğur Beylerin eşiyle beraber üretmiş oldukları aşıdan aynı şekilde istifade ediyoruz. Şimdi de Rus aşısı Sputnik'le alakalı olarak da Sayın Putin'le görüşmelerimizi filan yaptık. Oradan da çok ciddi oranda bir aşı ülkemize alacağız ve daha sonra da Türkiye'de ortak üretime gireceğiz. Böyle bir durum söz konusu. Kaldı ki ülkemizde de şu anda ciddi bir çalışma, yoğun bir çalışma var. Eylül-Ekim aylarına yetiştirmeyi planladığımız bu çalışmayla da yerli aşımızı inşallah yapacağız. Ve biz bunları da sadece ülkemizde kullanmak değil, tüm dünyada nereden bir talep varsa hepsiyle de paylaşmaya hazır olduğumuzu söylemiş olduk.
Efendim, Mısır'da Dışişleri heyetleri 5-6 Mayıs'ta Kahire'de iki şartlı görüşmeleri gerçekleştirdi. Bundan sonraki süreçte iki ülke arasındaki ilişkiler nasıl ilerleyecek? Bu konuda bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Bizim Mısır halkına yönelik zaten tavrımız biliyorsunuz çok çok olumludur. Yani Mısır halkıyla Türk milletinin tarihe dayalı olan bir birlikteliği var. Onun için de bir düşman kardeşler olarak değil, dost olarak Mısır halkıyla olan tarihten gelen bu birlikteliğimizi yeniden kazanmak, yeniden devam ettirmenin gayreti içerisindeyiz. Ve daha önce de söylediğim gibi yani Mısır halkını zorla Yunan halkıyla birlikte görmek bizi üzer. Onlarla dayanışma içerisinde olduğunu görmek bizi üzer. Ve bunu da daha önce zaten söylemiştim. Ve şimdi yeni süreç başladı ve bu süreç içerisinde önce istihbarat örgütlerimiz görüşmelere başladılar. Daha sonra Dışişleri Bakanlığı teşkilatımızın mensupları başladı. Ve bunu genişleterek, geliştirerek devam ettireceğiz.
Efendim, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı 100 maddelik bir yeni anayasa önerisi açıkladı. İlk etapta sizinle ve partinizle paylaşacağını söyledi. Metin size ulaştı mı? Yeni anayasa önerisiyle ilgili önerileriniz neler? Değerlendirmeniz neler?
Bu yeni anayasayla alakalı olarak biliyorsunuz bizim zaman zaman Devlet Bey'le yaptığımız görüşmeler var. Kah külliyede yaptığımız görüşmeler, kah Sayın Devlet Bey'in evinde yaptığımız görüşmeler. Bu görüşmelerde zaten birçok meseleyi, ülkemizin meselesini görüşme imkanını buluyoruz. Bunların arasında son dönemde de tabii yeni anayasayla ilgili konuları da görüştük ve hazırlıklarımızı kendileriyle paylaşacağımızı da konuştuk, görüştük. Ve şu anda onlar belli bir noktaya geldiler ve bu hazırlıklarını da bize aktardılar, gönderdiler. Bizim hazırlığımız da şu anda bitti, bitmek üzere. Bittiği andan itibaren biz de aynı şekilde yaptığımız anayasa hazırlığımızı kendilerine takdim edeceğiz. Ve daha sonra da bunlar üzerinde bir ortak çalışmayı yapacağız. Bununla da kalmayıp muhalefete de takdim edeceğiz. Bununla da kalmayacağız. Daha sonra sivil toplum örgütleriyle de yine bu yaptığımız hazırlıkları inşallah paylaşmak suretiyle, yani milletin genelinin kabul edebileceği bir yeni anayasayı inşallah çıkartalım istiyoruz.
Evet. Efendim şimdi Fahrettin Bey'in elinde bir kitap var. Az önce bize dağıttılar.
Evet.
Üzerinde aşkına koşan yorulmaz. Sizde çok sık kullandığınız bir cümle. Güzel bir kitap olduğunu hakkında bir değerlendirme alabilir miyiz acaba?
Üstad Neşet Ertaş'ın biliyorsunuz aşkından koşan yorulmaz ifadesi var. Şimdi biz de tabii bu 18-19 yılda aşkından koştuk. Gece gündüz demedik. Bütün teşkilatımı bu istikamette özellikle koşmaya sevk ettik. Ve başta eğitim olmak üzere sağlıkta, adalette, emniyette, tarımda, ulaşımda, bütünüyle enerjide ve uluslararası ilişkilerde attığımız bu adımlarda aşkına koştuk. Eğer o aşk olmazsa zaten bütün bu eserler yapılamazdı. Eğer bugün Türkiye'nin dört bir yanında eserlerimiz varsa, eğer Türkiye'nin dört bir yanında bugün, yani düşünebiliyor musunuz? 76 üniversiteden 207 üniversiteye çıktık eğitimde. Ve bu üniversitelerle üniversitesi olmayan ilimiz kalmadı. Bunların hepsini yaptık. Niye yaptık? Derdimiz şuydu. Yani Hakkari'deki bir gencin üniversite için İstanbul'a gelmesi değil, Hakkari'de kurulmuş olan bir üniversitede eğitim öğretimini görsün. Aynı şekilde Kars'taki öyle görsün, Iğdır'daki öyle görsün. Biz onları üniversitesiz bırakmayalım. Yani batıdaki neyi görüyorsa Aynı şekilde doğudaki de onu görsün. Bunun yanında sağlıkta attığımız adımlar. Bu şehir hastanelerini biz niye yaptık? Yine yani Türkiye'den kalkıp da Cleveland'a benim vatandaşım gitmesin. Aynen Cleveland'ın vasfında onun içeriğini kapsamış hastaneleri biz ülkemizde yapalım. Şu anda bizim bu şehir hastanelerimiz bütün bu içeriğe sahip. Doktorlarımız zaten kariyer olarak, kalifikasyon olarak buna sahip. Bütün bunlarla beraber şu anda Türkiye'ye gelen yurt dışından, özellikle İskandinav ülkeleri, Balkanlar, buralardan gelenler hastanelerimizin bütün bu özelliklerine hayran kalıyorlar. İşte 45 günde biz bu Covid döneminde sadece Yeşilköy Havalimanı'nda 1008 odalı hastaneyi yaptık bütün donanımlarıyla beraber. Sancaktepe'de, Samandıra'da aynı şekilde aynı kapasitede hastaneyi yaptık. Niye? Yurt dışından gelenler hemen uçakla oraya insin, oradan da 5 dakikada hastaneye geçsin. Yeşilköy'de uçakla insin, 5 dakikada hastaneye geçsin. Bütün bunlar Türkiye'nin muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmasının görüntüleridir. Okullarımızda ilkokuldan orta, lise, üniversiteyi söyledim. Buralara kadar seviyeyi yükseltelim istedik. Tabii bu koronavirüs döneminde maalesef artık her şeyi video konferansla yapmak durumunda kaldık. Böyle bir dönemde de çocuklarımızın hepsine imkanları yaygınlaştırmak suretiyle orada da senin de bu imkanların var. Şimdi sen video konferansla bunu takip edebilirsin dedik. Bunu da başardık. Geliyoruz ulaşıma. Ulaşımda zaten Türkiye şu anda dünya ile yarışıyor. İşte göreve geldiğimizde elimizdeki imkanlar ulaşımda belliydi. Yani 6.000 kilometre yol vardı. Şimdi 28.000 kilometre bizim artık adeta otoyollarımız var. Bu kalitede yollar yaptık. İstanbul'u İzmir'e bağladık. Aynı şekilde havalimanlarında sayımız 26 iken şimdi havalimanlarında da hamdolsun bizler şu anda 50 küsür havalimanına sahip olduk. İşte bunlar aşkından koşarsanız yapılabilecek işlerdi. Ve bunları yaptık. Dış politikada Türkiye artık kalkıp da yani birilerinin çeki düzen vermesi gereken bir ülke değil. Tam aksine Türkiye dimdik ayakta durabilen bir ülke. Bundan sonraki süreçte de bunu devam ettireceğiz. Tarımda aynı şekilde gayet iyi bir konumdayız. Ve bunu sürekli artırmanın gayreti içerisindeyiz. Hayvancılıkta gayet iyi bir konumdayız. Bunu da artırmanın gayreti içerisindeyiz. Ve yoğun bir çalışmayla geleceğe de hazırlanıyoruz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.